Arkadaşlar selamlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Tabii ki kanalımızın içeriğiyle pek alakalı değil bu tarz ürünleri kutu açılımını yapmak veya işte bunlardan bahsetmek kanalımın içeriğiyle pek alakalı değil. Zaten ben de bu videoda sizlere bu ürün hakkında teknik detaylar vermeyeceğim. Sadece kutu açılımını yapacağım ve olursa biraz belki eski modemimle şimdiki bu yeni aldığım bu modem arasındaki ping testlerini ya da hız testlerini ekranlarınıza getireceğim. Ve aynı zamanda şundan kısaca bahsedeyim arkadaşlar. Hani belki ilgisini çeken bazı izleyicilerim, takipçilerim vardır diye bunu anlatıyorum. Bu bir gaming modem arkadaşlar. Birazdan kutu açılımını yapacağım. Gaming dememin sebebi şu. Hani sağladığı avantajlar sayesinde istediğimiz oyunlarda ping düşürmek yani milisaniye düşürmek gibi özellikleri, yetenekleri var arkadaşlar. Tabii ki bunu modemin arayüzüne girerek bazı ayarlar çekerek bunu gerçekleştirebiliyoruz. Her neyse, teknik detaydan zaten bahsedemem arkadaşlar. Çünkü ben bir teknoloji editörü değilim. Oyun kanalıyım. O yüzden sizlere teknik bilgiler vermeyeceğim. Bu videoyu izlerken de bu amaçla izlerseniz daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi isterseniz benim bu kutu açılımını yapmadan önce şu anda mevcut olarak kullanmış olduğum modemleri göstereyim ve neden bunu tercih ettiğime geçeceğiz. Şimdi ben kutuyu açmadan önce sizlere bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Üstündeki şekle bakın. Bu modemin şekline bakın. Aynısı, ben daha önce zaten aynısını almıştım ama bu bir modem değil arkadaşlar. Size onu söyleyeyim. Bu bir modem değil. Bu router. Yani ne demek oluyor arkadaşlar? İnternet kablosunu buna bağlayamıyorsunuz. Bunun çalışabilmesi için, interneti dağıtabilmesi için bir tane ekstradan modeme ihtiyacımız vardı. TP-Link'ten daha önce ben almıştım. Tabii ki tam özelliklerini bilmiyorum. Wi-Fi 5 destekli. Şimdi bu modem olmasa bu router çalışmaz. Bu router da arkadaşlar ben bunu çok kısa süre önce almıştım. Şu modem çıkmadan önce, kısa süre önce almıştım. Tabii ki bu router çalışabilmesi için ekstra bir modeme ihtiyaç duyduğu için hem ortada bir gereksiz kalabalık var, hem de benim TP-Link'ten aldığım modemin yonga setlerinin ne olduğunu bilmediğim için, nasıl çalıştığını bilmediğim için maalesef ne kadar verimli olduğunu anlayamıyordum. O yüzden böyle bir router aldım. Gaming router bu. Ama artık buna da gerek kalmayacak arkadaşlar. Bu ikisinin yaptığını işte burada görmüş olduğunuz kutu tek başına yapacak. O zaman kutu açılışına geçelim. Arkadaşlar kutuyu açacağım ama sizler de görün. Ha bu arada şurada yazan yazıları da sizlere göstereceğim. Donanım haber.
Teknopat, Teknoseyir, Donanım Haber. Burada bir şeyler bize sayıklamışlar. İşte yok ben bunu tavsiye ederim, yok bu dünyanın en iyi modemi gibi şeyler söylemişler. Tabii ki biz de dünyanın en iyi modemine bakacağız arkadaşlar. Kılavuz gibi bir şey çıktı arkadaşlar. Kutunun içeriği bu şekilde. Zaten bu şekilde yerleştirmişler. İlk etapta adaptör, burada görmüş olduğunuz gibi adaptör var. Bunun başlıkları da var. Farklı farklı ülkelere göre dizayn edilmiş başlıkları var arkadaşlar. Şöyle, evet, tamam. İşte Avrupa uyumlu başlık. Avrupa uyumlu başlık. Yani şu an kullanacağım başlık bu arkadaşlar. Hemen nasıl takılıyor bir görelim. Tabii ki cahil cüheyla olduğumuz için. Tamam, bu şekilde. Biz bu prizi kullanacağız. Splitter çıktı arkadaşlar. Bu ne işe yaradığını tahminen söyleyeyim. Eğer bir harici olarak bir de ev telefonu kullanıyorsanız ev telefonu ve interneti birbirinden ayıracak cihaz. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Telefon ve DSL yazıyor üstünde. Bir yerde telefon yazıyor. Bir yerde DSL yazıyor. Ne demeye çalışıyor? Bu da mı aynı splitter gibi bir şey herhalde, bilmiyorum. Ethernet kablosu çıktı arkadaşlar. Ethernet kablosu. Tabi tam görebiliyor musunuz? Ethernet kablosu. Evet. DSL kablosu, DSL kablosu herhalde, bu da internet için. Ve modemimin kendisi. Modemin kendisi arkadaşlar. Evet, çok profesyonel bir kutu açılımı olmadı ama olsun arkadaşlar. Yani ne yapalım? Şimdi bunları kuracağız arkadaşlar. Ha, şurada bahsedeceğim yuvalar var arkadaşlar. Onlardan sizlere bahsedeyim. Aynı zamanda Ethernet girişi var. DSL girişi, USB 4 Ethernet girişi, WAN girişi ve güç girişi var arkadaşlar. Bir tane de power tuşu var. Her neyse. Bu şekilde arkadaşlar, isterseniz, yani çok fazla videoyu uzatmak istemiyorum. İsterseniz bir ping testi yapalım. Eski modemle yeni modem arasında ping testlerini bir gerçekleştirelim. Evet arkadaşlar, öncelikle neyle bağlı olduğumuza bir bakalım isterseniz. Burada Asus'un benim router'la bağlı olduğumu gösteriyor. Bakın Asus RT AX82U. Bu router arkadaşlar. Router RT ibaresi ondan kaynaklanıyor. Burada görüyorsunuz zaten. 2.4 GHz ile bağlanıyor. Bu bir Wi-Fi değil. Kablolu bağlantı arkadaşlar. Çünkü gaming konusunda kablo ile bağlanmak zorundasınız. O yüzden 2.4 GHz ile bağlı. Onu söyleyebilirim. İsterseniz öncelikle router bağlıyken, yani modem ve router birlikte bağlıyken, bu niye ekranın böyle saçmaladı? Aa, niye lan, ne alaka? <laughs> Tamam, speed test yap. Aa, ne oluyor lan ekranıma? Speed test. Abi ne oluyor? Bir böyle dalgalanma oluyor. Ve şu an kullanamıyorum. Aa, çok saçma. Go diyelim. Ne oluyor lan? İlk defa. Şimdi bu arada Türk Telekom ping milisaniyeye bakacağız. Download upload önemli değil arkadaşlar. Bu router gerçekten çok yüksek indirme hızlarını veya uploadları desteklese de Türkiye'de aldığınız uploadlar 40 MB, bilemediğiniz 50 MB uploadlar alıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada pingimiz 10 milisaniye. Ben şunu da eminim, hiçbir değişiklik olmayacak arkadaşlar. Yani eski modemle, işte router'la veya yeni aldığım bu Wi-Fi 6 destekli DSL Asus'un modemiyle aralarında çok fazla fark olabileceğini düşünmüyorum. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi router'la bağlayayım. 10 milisaniye pingim var. Download 37.25 çıktı. Upload 7.24 çıktı. Şimdi arkadaşlar eski modem TP-Link, yani eski dediğimde çok aslında kötü bir modem değil. Yani benim ilk aldığım modem diyelim daha doğrusu. Burada ismi bile çıkmadı. Görmüş olduğunuz gibi yani herhangi bir ismi bile yazmıyor. Bu ağ bağlandı yazıyor sadece. Bu bağlantı tabii ki Superbox, bu Wi-Fi, bunu karıştırmayın arkadaşlar. Yukarıdakine bakın siz. Şimdi eski modemimi test ediyorum. TP-Link olanı test ediyorum. Buradan speed. Ben bu arada mikrofon gözümün önünde görmüyorum abi neye bastığımı klavyede. Klavyem de uzak olduğu için. Bu dalgalanma saçmalığı nereden çıktı onu da anlamış değilim. Speed test yapıyorum arkadaşlar. Ping gene 10 çıkacak muhtemelen. Aa, 20 ne alaka lan? Bence bir yanlışlık. Oğlum biz neyle bağlıyız lan? 100. Bu bir dakika. Şunun bağlantısını keselim Superbox'ı. Bu neyin saçmalığı lan? Bir dakika, bir saçmalık var.
Abi 112 download nedir? Ping 20. Aa, bu nasıl olur? Şu anda şaşkınım. Bir daha test yapacağım bu modemi. Bak, upload değerleri doğru çıktı. Ping fazla çıktı. Ama download 112 nereden lan? 112 ne? Bir daha speed test yapalım. Kapatalım. Speed. Speed test. Başlat. Ping'e bir bakalım. Ping 10. 10'a düştü. Bak, download da düştü. Download da düştü. Ping 10 yani. Ben size dedim arkadaşlar, hani en yeni yongaya sahip bir modeminiz bile olsa altyapınızın şeyiyle alakalı tamamen, yani olsun ama yine de modemlerin gaming özelliği var arkadaşlar. Özellikle mobil oyuncular için interneti hızlanma, pingi hızlandırma veya işte arkadaşlar milisaniyeyi hızlandırma gibi özellikleri var. Bu özellik nasıl işliyor derseniz, hani ekstradan gereksiz olabilecek tüm veri transferlerini kesiyor. Mesela arka planda bir sürü şeyin veri transferi oluyor değil mi? Telefonlarınızda, cihazlarınızda veya bilgisayarlarınızda. Onlara veriyi transfer etmiyor geçici olarak. Siz oyun sırasında sadece sizin ihtiyacınız olan işte oyuna internet akışını sağladığı için arkadaşlar pingleriniz, milisaniyeleriniz güzel oluyor. Şimdi bu da böyle çıktı. Bu modem yani Wi-Fi 5, en fazla Wi-Fi 5 desteği olan modemimin internet hızları da böyle çıktı. İsterseniz şurada arkadaşlar bunu bağlayacağım, bunu tanımlayacağım ve bunun hız testini yapacağız arkadaşlar. Yeni aldığım modem. Gene arada pek bir böyle ping milisaniye farkının olabileceğini düşünmüyorum ama yine de bir bakalım, deneyelim. Evet, yeni modemimizi bağladık arkadaşlar. Yeni bir ağ oluşturun diye bir arayüz geldi. Hemen tıkladım. Ülke bölge seçin. Türkiye, Türkiye. İPS Türk Telekom, tamam. Hizmet VDSL, yeni TV bu. Bu ne lan? Neyse, ileri diyelim. Kullanıcı adı, parola. Şimdi buradan ne için soruyor kullanıcı? Lütfen internet servis sağlayıcınızın verdiği kullanıcı adını ve şifreyi girin diye. Burayı bir girelim arkadaşlar. Evet, modem kullanıcı adı ve şifresini girdikten sonra böyle bir arayüz geldi. Zaten buradan 802.11ax yazması şunu belli ediyor arkadaşlar. Yani Wi-Fi 6 olduğunu. Buradan zaten Wi-Fi 6 tik işaretliyse Wi-Fi 6'yı da kullanabileceğiz anlamına geliyor arkadaşlar. İleri diyelim. Burada ASUS kablosuz yönlendirici yetkisiz erişimi önlemek için yönlendirici parolası yerleştirin. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar bilmiyorum ama burayı bir durdurayım. Ben buraya bir şifre gireyim. Girdikten sonra burada yükseltme diye, yani arkadaşlar modem için bir yazılım güncellemesi varmış. Donanım yazılım yükseltme. Yükseltelim bakalım.
Evet, görmüş olduğunuz gibi ileri internet bağlantısı ayarları tamamlandı diyor ve internet bağlantısı ayarlar tamamlandıktan sonra da giriş ekranı geldi arkadaşlar. Yani artık ASUS yönlendirici hesabınızla oturum açın diyor. Burada bir şifre girmiştik. Onu ben tekrar geri giriyorum. Buradan şifre, kullanıcı adı ve şifremi girdim. Giriş ekranı diyorum. Evet, giriş ekranına geldik arkadaşlar. Giriş ekranına geldik. Şimdi hani buna gaming modem diyoruz ya. Burada tabii ki arkadaşlar ayarları var. Hani bunlar teknik detaylar. Ben de internetten, YouTube'dan baka baka bunları ayarlıyorum. Zaten ben bunları anlatmayacağım. Ben bunları kendim ayarlayacağım. Sizler eğer aranızda ilgilenen varsa, bu modemi alanlar varsa ve bu videoyu izliyorsanız ben bir şey diyemem. Bu kısımları anlatamam. İnternetten, daha doğrusu teknoloji editörlerinin anlattığı videolardan bakıp sizler de öğreneceksiniz. Diyelim bu kadar. Şimdi testimize geçelim arkadaşlar. Bu arayüzle ilgili aslında arayüzde ayarlar yaparsam internet hız testinde bazı ufak da olsa oynamalar çıkar ama bilmiyorum, ben şu anda yapmadan direkt hız testine girdim abi. Bakalım. Yani hiçbir şey değişikliğin olacağını ben pek sanmıyorum arkadaşlar. Çünkü hani aldığımız hızlar belli, şeyler belli. Bakın ping 10 milisaniye. Ping ile alakalı bir değişiklik olmadı işin açıkçası. Ama download kısmında en azından 47'leri, 48'leri, taş çatlasın 50'leri görürken download kısmında 54'ü gördük. Tekrar bir düşüyor. 52 olsun yani 54'ü falan gördük arkadaşlar. Upload kısmı yine aynı. Çok fazla çıkmıyor. 7.60'larda falan hep burada. Bir değişiklik yok. Ha, tabii ki elbette fark edeceğiz arkadaşlar eski modeme göre. Çünkü eski modemin yonga setleri bellidir. Hızları bellidir. Bilmem neleri bellidir. Bu göstergeler kesin göstergeler olmayabilir. Hatta Asus'un burada girdiğinizde OpenNet nerede bilmiyorum ama şurada bir de hız testisi var arkadaşlar. Yani az önce burada speed testi aldığımız hızları burada alacak mıyız? Bir bakalım arkadaşlar. Hız testi uygulama analizi. Hız testi, internet hızı başla diyelim. Bir bakalım burada ne gösterecek? Test diyelim. Bu modem arayüzünün testi arkadaşlar. İndirme 54. Bu ekranım niye böyle saçmaladı bugün ya? Hayret bir şey arkadaş. Bakın gördünüz mü? Burada da 54 çıktı. Ping ne çıktı? Milisaniyeyi göstermedi. Ya da gösterdim bilmiyorum. Şurada yazması lazım. Aa, karşıya yükleme 8.45'ler falan gösteriyor burada. Ama bu da aynı speed testin yardımıyla oluşturulmuş. Aa, bak burada ping 14 gösteriyor bu sefer. Gecikme 0.21 milisaniye. Aa, gecikme 0.21 milisaniyeymiş. Baya düşük.
Bakın bu da speed testin, yani şurada yapmış olduğumuz speed test var ya arkadaşlar. Bu Oakla'nın mıydı neydi? Oakla şurada yazıyor zaten. Onun şeyiyle oluşturulmuş. Bakın burada da Oakla'nın gizlilik politikası bilmem ne diyor. Ookla tarafından sağlanmış bu da speed test. İkisi de aynı firmanın hız testleri arkadaşlar. Burada da yaptık, orada da yaptık. Görebileceğiniz üzere bu şekildeydi arkadaşlar. Yani ne düşünüyorsunuz? Neler düşündüğünüzü yorumlar kısmına yazın. Artık bunu tecrübe edeceğiz. Hızlandırmaya çalışacağız. Diyelim videomuzu burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.